Ortodonti tedavisi nedir? Ortodonti, çene, diş ve yüz bozukluklarının teşhis, tedavi ve önlenmesi ile ilgilenen bilim dalıdır. Ortodontik tedavi, küçük çocuklarda çene gelişimine yardım ederek dişlerin doğru pozisyonlarda olmalarına yardımcı olur. Yetişkinlerde ise var olan çapraşıklık ve kapanış düzensizliklerinin, ayrıca çene yüz bozukluklarının düzeltilmesini sağlar. Ortodontik tedavi ile daha sağlıklı bir ağza, daha etkileyici bir görünüme ve daha uzun süre ağzınızda kalacak dişlere sahip olabilirsiniz. Bunun yanında ortodonti, doğuştan ya da sonradan oluşan çene ve yüz bozukluklarının tedavisinde tıp ve diş hekimliğinin çeşitli branşları ile ortak çalışmalar yapar. Ortodontik tedavilerde braketli tedaviler ve telsiz ortodontik tedaviler mevcuttur. Telsiz ortodontik tedaviler bir seri şeffaf plak kullanılarak diş çapraşıklıklarının düzeltilmesi şeklinde uygulanır. Bilgisayar ortamında kademe kademe düzeltilen dişler dışarıdan görünmeyen bu plaklar sayesinde düzeltilir. Bu plaklar sadece yemek ve fırçalamak için çıkarılıp bunun dışında sürekli takılır. Sadece diş çarpıklığı olan hastalarda kullanılır ve çene yüz sistemindeki bozukluklarda kullanılması uygun değildir.